Mistik Yol'dan merhaba, ben Didem Çiloğlu. Bugün sizlere niyetlerinizi hayata geçirmede çok etkili iki yöntemden bahsedeceğim. İki imajinasyon çalışmasından bahsedeceğim. Bu arada imajinasyon göz önünde canlandırma demek ve bizim niyetlerimizi hayata geçirirken kullandığımız en etkili yöntem. Aslında bazılarımız imajinasyon yapmada zorlanıyormuş. Yani niyetlerini ve dileklerini göz önüne getirirken ayrıntıları veya işte o e, zihin resmini göremiyorlarmış. Evet, bu bir e, sıkıntı. E, bir sonraki videoda onların da ne yapacağını anlatacağım ama şimdi bu iki yöntemi sizlere vermek istiyorum. Bir tanesi bulutlara bakarak imajinasyon yöntemi. Bu yöntemi sabah çok erken saatte yapalım. Yani uyanır uyanmaz, yataktan kalkar kalkmaz ama hani öğlen kalkıyorsanız olmaz. Güneş doğmadan hemen önce veya güneş doğarken. Zaten bu saatler e, niyetlerimizi hayata geçirmede çok etkili saatler. Zihnimiz e, çok açık oluyor ve enerjiler de çok açık oluyor. Bulutları adeta bir tuval gibi düşüneceğiz. Bulutlara bakarak e, niyetimizi orada resmedeceğiz adeta. Bir ressam gibi kendimizi düşünüp tüm ayrıntılarıyla niyetimizi orada bir resim gibi canlandıracağız göz önünde bulutlara bakarak. Eğer bulutlar yoksa gökyüzünü aynı tuval şeklinde kullanacağız ve oraya resmedeceğiz. Bu resmi iyice göz önünde canlandırdığımız anda kendimizi bu resmin bir yerine yerleştireceğiz. Mutlaka kendimiz de kendimizi de o resmin içinde göreceğiz. Örneğin e, hayalinizde bir ev var. E, o evde yaşamak istiyorsunuz. O evi o tuval gibi kullandığınız bulutlara çiziyorsunuz ve kendinizi de o evin içinde, yanında, bahçesinde resmediyorsunuz. Mutlaka evi ayrıntılarıyla görmeye çalışın. Resim zihninizde netleştiğinde niyetime ulaştım çok şükür cümlesini üç kere tekrarlayarak çalışmayı bitiriyoruz. Niyetime ulaştım çok şükür. Üç kere inanarak ve enerji yükleyerek bu cümleye, bu olumlama cümlesine.